Hello! Hogwarts'ın son bölümüne hoş geldiniz. Evet, bu maalesef ki Hogwarts'ın son bölümü. Ee, yemeği, yıl sonu yemeğine katılacağız ama onun öncesinde bir Sebastian'la konuşmamız gerekiyor. Ve otuz dört level de değiliz. Şu an istesek de katılamıyoruz. Sebastian ne yapmış ne etmiş onu bir öğrenelim.
I'm glad you came.
Sebastian, I received your owl. What's happened?
Ominis spoke with Anne about what happened with my Uncle Solomon. She believes I should pay for what I did, but she won't turn me in.
Bence de ödemen gerekiyor.
She said the guilt I'll have to live with is punishment enough.
I'm so sorry, but I'm glad to know that you can at least try to move on now.
The thing is, I think I've lost my sister, my twin, forever. She refuses to even see me. I can't blame her. I couldn't really blame any of you if you gave up on me entirely. You all believed in me, and I let you all down.
Yani enseni affetmeyebilir benim doğru cevabım.
Sebastian, I'm afraid Anne may never be able to forgive you, but at least now you have a chance to change your path.
I am glad for that. But I still have hopes that Anne may in time understand what happened and come to forgive me. I realize I can't undo what's been done, but I can try every day to make up for it. I owe you and Ominis everything for standing by me.
Well, it wasn't easy. But I believe in you, Sebastian. I've had a sense about you since that first day in Defense Against the Dark Arts.
Seems so long ago. Thank you. I have no idea what's to come, but I'm grateful for your friendship. I'm glad you came to Hogwarts.
I wondered if you might teach me how to cast a curse that you mentioned.
Evet, öğretebilir misin be?
Oh, which one?
Öldüren lanet.
I'd like to learn how to cast the Killing Curse.
Öğrenmek istiyorum.
After all that's happened. Very well. You need to be precise with your wand movement.
Tabii ki öğrenmek istiyorum. Bileyim, bulunsun, lazım olur.
The incantation is Avada Kedavra. Are there any other curses you'd like to learn?
That's all I wanted to learn for now. Thank you.
Of course. You're the only one with whom I would entrust such knowledge. Let's speak again soon.
Bana sonunda bu büyüyü verdiğiniz için teşekkür ederim.
Sonunda Avada Kedavra'yı biliyorum. Sonunda ya şükür. Oyun başından beri tek öğrenmek istediğim büyü buydu oysa ki. Burada bir şey yok mu ya? Bir deneyelim şunu. Kukla mukla bir şey. Sebastian Avada Kedavra atamıyoruz mu? Ben Sebastian Avada Kedavra atmak istiyorum. Atamıyoruz. Neyse bu görev resmen bir konuşalım bir de Avada Kedavra'yı öğrenelim falan diye varmış. Yani amcasını öldürmesini ben hala atlatamadım. O nasıl atlatacak bilmiyorum. Ben nasıl atlatacak onu da bilmiyorum ama ben atlatamadım. Biz hala otuz dört level olmadığımız için maalesef ki yemeğe katılamıyoruz. O yüzden biraz level kasmamız gerekiyor. Evet, ben e, saçma sapan yan görevleri yaptım. Ve sonunda otuz dört level olmayı başardım. O yüzden direkt şu an ana görevimize gidebiliriz. Sizin için çok zaman geçmedi ama benim için o videoyu çekmeye çalışmamın üzerinden iki gün geçti galiba. İki günden fazla da olabilir, bilmiyorum. Bir gün mü, iki gün mü? İki gün geçti galiba. Ve sonunda gidiyoruz. Meşhur ana görev olan yemeğimize otuz dört level olduğumuz için şükür ki. O yan görevleri videoya eklemedim çünkü gayet sıkıcı görevlerdi birçoğu en azından. Yani çok da bir, bir şey kaybetmediniz.
Can't imagine how inconvenient travel was before I invented Floo powder.
Çok vakit kaybetmek istemedim onları koyarak. Yıl sonu yemeğine bu kıyafetle mi katılmalıyım? Hayır. Yıl sonu yemeğine e, şey yapacağız şimdi. Ben Slytherin olduğum için Slytherin'le ilgili bir kıyafet giyeceğim. Tamam mı? Bir dakika. Okey, tamam, bu kalsın. Nice. Tamam, go, gidebiliriz. Artık yemeğe hazırım. Yeni örümcekli bir yerden çıktım da o yüzden bir kaşıntı var, kusura bakmayın. <laughs> Örümcek bir görev yapmak zorunda kaldım.
This year we have seen our students exemplify the bravery of Godric Gryffindor,
Gryffindor mu kazandı?
Finish. The loyalty of Helga Hufflepuff,
Ha, tamam.
the wisdom of Rowena Ravenclaw, and the ambition of Salazar Slytherin. And so, the winner of this year's House Cup.
Excuse me, Headmaster, if I may. One particular student's heroism during the attack on Hogwarts, not to mention the level to which they have excelled in their coursework, as a new student, no less. Well, it would seem that it certainly merits, hmm, I'd say, one hundred points to their house. Wouldn't you agree?
Ah, yes. Thank you, Professor Weasley.
Benden bahsediyor. Hepsini ben yaptım.
I suppose we have our winner.
Evet, <laughs> oyunumuzun sonuna geldik. Oyunumuzun son bölümüne de geldik. Ama ben bir e, yine de şey istiyorum. Son kez bir Hedwig'le falan bir uçalım. Bir de ben size hiç Avada Kedavra'yı göstermedim. Bir Avada Kedavra'yı göstereyim ve bitirelim.
Evet, Avada Kedavra. O kadar öğrenmek istediğimiz büyü, hazır mısınız?
Avada Kedavra!
Böyle bir efekti var. Bu şekilde. Kanka seni şeye öldürteceğim ben. Buna.
Protego!
<laughs> Bak Tentacle onu yavaş yavaş öldürüyor. Böyle Tentacle'ın onu öldürmesini bekledim. Ben bunları pek savaşlarda kullanmadım. Aslında bunlar bayağı vuruyormuş. Ben bunu oyun bittikten sonra fark ettim. Bu bir tık üzücü oldu. Siz oynarsanız, yani izlediyseniz muhtemelen oynamazsınız zaten ama eğer oynarsanız aklınızda bulunsun. Bunları kullanın arkadaşlar. Ben kullanmadım. Ve boss fight'te sakın full e, şey yapıp hani böyle iksirlerinizi falan hazırlamadan gitmeyin. Lütfen. Evet, son kez şunlara da bir Avada Kedavra atacağım. Lanetlerimiz Imperio, Crucio, full acı çektiren.
Crucio!
Avada Kedavra'yı da atacağım. Bir de birinin kafasına kadim büyü atmak istiyorum. Oo, iyi fırlattı.
Confringo!
Son kalanın kafasına da Avada Kedavra atacağım. Uzun bir süresi var diğer lanetlere göre. Yani direkt öldürdüğü için gayet normal. Koyuyorsunuz ölüyor. Boss moss fark etmiyor. Kime atarsan ölüyor yani. O sen var. Bu yaşıyormuş, fark etmemiştim.
Crucio! Confringo! Descendo! Depulso! Glacius! Expelliarmus! Accio! Incendio! Levioso! Bombarda! Diffindo! Arresto Momentum! Flipendo!
Tüm büyüleri atıyorum kafasına. Daha ne yapayım?
Imperio! Confringo! Descendo! Revelio.
Hı, okey, hepsini öldürdük. Tamam.
Yani Avada Kedavra bu şekilde. Bir de uçalım. Son uçuşlarımızı yapalım. Önce koşalım.
How about some sightseeing?
Abi şu arkadaşı çok seviyorum. Bunu, bununla savaşıp savaşıp üstümüze bizi öldürmeye koşarken eğilmeyi tercih etmek çok iyiydi. Acaba saldırsak ne oluyordu? Bunu da bir merak ediyorum ama orada çok eğilmem gerekiyormuş gibi hissettim ve eğildim. Hiç pişman değilim. Güzel bir savaştı o da. Ve zorlayıcı bir boss'tu aslında bu da. En azından beni zorladı, sizi bilmiyorum.
These rocks have seen better days.
Merhaba, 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 merhaba.
Confringo. Confringo.
Ya Avada Kedavra'yı fırlatacağım kafanı şimdi, o olacak. Böyle hırt diyorlar, gidiyorlar.
Look alive! Imperio.
Leviosa'dan başka büyü bilmiyor musun sen?
Confringo. Revelio.
Aa, aa. Böyle kadim büyü noktaları falan var. Ben bunları çok umursamıyorum ama ne kadar ne işe yarıyor hiç fikrim yok. Yani neyi ne kadar arttırıyor, ne kadar buff veriyor. İşte bak bütün bunların oyun bittikten sonra, hikayesi bittikten sonra olması oyunu oynamaya itmiyor yani daha fazla. En azından kendim için söylemem gerekirse bu şekilde. Neyse süpürgemizde de son kez uçalım. Tüm yükseltmelerini yaptığımız, o kadar para bayıldığımız süpürgemiz. Gayet hızlı gördüğünüz gibi. Bir de Hedwig'i ben değiştirmiştim bu siyah olanıyla. Bunun adını unuttum. Bununla uçalım.
Away!
Ya oyunu çok keyifli yapan kısımlar şunlar gerçekten. Ya sırf şunlar için alıp oynanılır. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Bunlarla birlikte uçmak, etkileşim kurabilmek. Eğer aslında bilgisayarda benim gibi bir alan probleminiz yoksa ve hani Farmville, Township, Sims tarzı oyunları seviyorsanız, işte hani böyle bir şeyler alayım, ilgileneyim, bakayım falan diyorsanız, hani burada da hayvanlarınız var, toplayabiliyorsunuz, gezip yerler keşfedebiliyorsunuz. Aşağıda ne oluyor lan? Aşağıda bir şeyler oluyor ama. Yani dolaşayım, etrafta keşif yapayım falan deyip bundan zevk alıyorsanız aslında yani hikayeyi bitirdikten sonra da şey yapmayabilirsiniz. Şu an yaptığım balon patlatma gibi çok fazla içinde antin kuntin şey var aslında yani. Mesela bence binek üzerinde de savaşabilmeliydik. Binek üzerinde savaşamamamız da bir saçma bence. Benim şahsi fikrim. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Bir de ben şey gündüz yapayım da gündüz daha net görelim. Ya da süpürgemiz daha hızlı uçuyor ya büyük ihtimalle. Aa, burada bir ev varmış. Ben burayı ilk defa gördüm ve burada bir tane görev varmış. Gelmişken bir bakayım neymiş ne değilmiş. İniş yapabilirsem.
I really should look into gillyweed, although I'd still need to swim.
Ne oldu kanka merak?
Going for a swim?
Goodness, no. Though I'm beginning to think I really should learn how to swim. Can't very well be lia- Well, I'm Nerida, by the way. Nerida Robert.
I'm impressed. Well,
Bir şey diyeceğim, burası Snape'le Harry'nin şey...
I can't wait to hear about what you find. One day soon I'll see for myself.
Orası değil mi burası?
I just know it.
Confringo. Revelio.
Snape'le Harry'nin bir sahnesi vardı. Şey, Snape'in Harry'e gözlerin annene benziyor dediği yer burası değil mi? Yoksa ben mi benzettim, bir karıştırdım, bir şey yaptım? Abi bence burası. Ben burası olduğunu düşünüyorum.
I think. Look at this place.
Nereden çıkacağız bakalım hadi.
Did the merpeople really leave Nerida an artifact? Confringo!
Lumos eklemem lazım.
Now then, I'll need you to come with me. Now for the rest of you.
Depolama alanım azalıyor diye uyarı geldi. Burayı hızlıca halledip geliyoruz.
Confringo! Depulso!
Allah.
Descendo!
Heyecandan bütün tuşlara bastım.
Lumos. What do we have in here then? Nerida will be happy about this. Revelio!
Tam bu kadar. Burayı da hızlıca bir keşfetmiş olduk. Böyle bir yer varmış oyunda. Ya oyunu aslında keşfedilecek çok fazla yer koymuşlar. Yeterli uzunlukta hikaye yapamamışlar.
You're... Then I'm glad.
I can't wait to study this.
<clears throat> Diğer uçabildiğiniz yaratık da bu. Bununla da uçabiliyorsunuz. Yani oyun bize ne kadar bunu neden gördüğümüzü açıklamasa da, yani bir yerde açıkladıysa da çok pardon ben kaçırdım. Siz yakaladıysanız lütfen yorumlara yazın. Ee, çünkü hani sadece bunu ölümü görenler görebiliyordu sanırım.
What say we pick up the pace a bit?
Neyse ben e, burada son kez bu meşhur köprüde koşuyorum. Bununla uçuyorum ve bu videoyu burada kapatıyorum. E, ve şey bir de eğer oyunda, evet videodayız. Eğer oyunda bir yerlere gitmek istiyorsanız koşmak yerine bunları kullanmak çok daha mantıklı oluyor.
No need to race now, my friend. Time to go a little quicker.
Çünkü senden çok daha hızlı koşuyorlar. Ama süpürgenizin geliştirmeleri tamamlandıysa sanırım benim fark ettiğim kadarıyla süpürge bunlardan daha hızlı uçuyor ya. Ama ben daha çok bunlarla uçmayı tercih ediyorum. Çünkü ben daha çok aldığım zevke bakıyorum. Yani bunlarla uçmak bana daha çok zevk veriyor süpürgedense. O yüzden bunlarla takılıyorum genel olarak. Ama yok ben hızlıca bir yerlere erişmek istiyorum, gitmek istiyorum derseniz koşarken bu bineklerinizi, haricinde uçarken de süpürgenizi kullanırsanız gayet hızlı bir şekilde bütün eve dolaşabilirsiniz. Of çok güzel. Hiç kapatasım gelmiyor. Şu an son video, son bölüm olduğunu da kabullenemiyorum asla. Ben oyunda göstermediğim çok az şey olduğunu düşünüyorum. Yani çok merak ettiğiniz bir şey varsa söyleyebilirsiniz.
Slow down now. There we go.
Tekrar oyunu indirip bakmaya çalışırım. Evet, Hogwarts'ın son bölümüydü. Bitti. Bu kadar. Her ne kadar eksikleri olsa da gayet güzel bir oyun. Gayet iyi bir seriydi bence. Slytherin kıyafetlerimle bu... Çok üzüldüm, konuşamıyorum. Çok üzgünüm. Harry Potter aşkım şenlendi. Ee, bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Videoyu beğenip yorum yapıp abone olmayı da unutmayın. Bunu her seferinde söylemeyi unutuyorum. Ben söylemiyorum diye sakın yapmamazlık yapmayın. <laughs> Tamam mı? Görüşürüz.